Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün bahsetmek istediğim şey bilinçaltını nasıl kodlarsın, kendi hayatını hayaline göre nasıl yaşarsın, bundan bahsedeceğim. Öncelikle kendi hayatımdan örnek vermek istiyorum. Ne zaman ki kendi bilinçaltımı veya kendi eylemlerimi bilinçli olarak isteğime uyarladım, o zamanlar beynim kendi programını, kendi yazılımını kendisi oluşturmaya başladı ve artık gündelik hayatım buna göre ilerlemeye başlamıştı. Örneğin ben bu geçtiğimiz 2 yaz tatili öncesinde hep yapmak istediğim, merak ettiğim şeyi ilk defa uyguladım. Her gün sabah 4'te uyanıp akşam 9'da uyumayı merak ediyordum. Hani siz de elbet görmüşsünüzdür. Bu başarılı insanların uyku planıdır vesairedir. Ben sadece merak ediyordum. Öyle çok yoğun bir insan değildim zaten. Ama uyku düzenimin böyle olması bana nasıl hissettirecek? Kendimi nasıl hissederim? Hep bunu merak ediyordum. Ve açıkçası havalı da gözüküyordu. Hani sabah 4'te uyanıyorum, akşam 9'da uyuyorum. Bunu çok merak ediyordum. Zaten akşamları yaptığım herhangi bir şey yok. Hani gece vakti sadece takılıyorum. Bir yarar da yok. Yani şimdi gece niye vardır? Uyumak için vardır diyordum sürekli kendime böyle. Ve hani salgı bezlerimiz için, vücudumuz için de zaten en iyi saat aralığı bu bahsetmiş olduğum saat aralığındaki uyku vakitleri. Dedim ki bunu nasıl yapabilirim? Çok basitti aslında. Kendini isteğin neyse ona uygun hareketlerde, eylemlerde ve düşüncelerde bulunarak belli bir zaman tanıyarak bunu vücuduna, hayatına entegre edebilirsin ve ben bunu birebir deneyimledim, yaşadım ki bu sadece bir örnek. Şöyle oluştu. Daha farklı örnekler de vereceğim fakat şu an kendi hayatımda birebir deneyimlediğim şeyi anlatmak çok daha uygun örnek olacaktır sizin için de. İlk günler uyguladığım vakit sabah 4'te kalkabilmek için başlayacağım günün ilk günü işte ilk gecesi akşam 9'da yatağımda oldum. Telefonumu kapattım. Yani kapattım derken bildirimleri vesaire kıstım. Hiçbir şekilde yemek falan filan yemedim. Yani direkt sadece akşam 9'da yatağımda oldum. Uyumaya çalışıyorum. Tabii ben normalde gece 1'de falan uyuyorum. 1.30'da falan uyuyorum normalde. Akşam 9'da yatmışsın. Sana vücudun diyor ki veya beynin diyor ki hayırdır yani niye yataktasın şu anda? Bir şey mi var? Bir sorun mu var diyor. Hayır sorun yok. Uyumam lazım diyorum. Ya seni uyutmuyor. Beynin seni uyutmamak için bin bir çeşit belki 15-20 sene önceki olayı senin aklına getirecektir.
Uyumaya çalışıyorum. Saçma sapan düşünceler geliyor. Onları filtreliyorsun. Kendinle konuşuyorsun. Yatakta debeleniyorum. Fakat en temel kıstas şu ki hayır. Ne telefon aldım, ne kalktım yürüdüm, ne kitap okudum. Hiçbir şey yapmadım. Sadece uyumaya programlandım. Uyumam için ne gerekiyor? Hani uyurken ne yapılır? Hiçbir şeyle odaklanılmaz değil mi? Sadece yataktasındır. Ya budur yani. Tabii ki de ilk gün uyuyamadım. Hani yine uykum saat 1'i falan buldu. Yani 9'dan saat 1'e kadar. Yani 4 saat yatakta debelendim ciddi manada. Sürekli düşünüyordum. Saçma sapan şeyler geliyor aklıma. <laughs> Yatakta debeleniyorum, sıkılıyorum, bunalıyorum. Ama hayır, kalkmadım o yataktan. Birinci gün böyle bir buçuk gibi yine uyudum. Fakat sabah 4'te direkt kalktım. Yani kalkmam lazım diyordum. Buna alışmak istediğim için çok istiyordum. Kalktım, işte pencereyi açıyorum. Ne yapsam ne etsem hemen yürüyüşe çıktım. Sahile çıktım. Sabah kaçtı? 5 gibi falan kahvaltımı ettim. İlk günüm böyle geçti. Şimdi hemen ikinci güne başlayacağım. Fakat akşam 9'da uyumam lazım. Akşam 9'da yine yatağımda oldum. Tabii bir de şöyle engeller de çıkıyordu. İşte arkadaşlarım çağırıyor. Hadi gel dışarı çıkalım. Bir de yaz tatili, yani yazın hava sıcak. Annem babam işte salonda televizyon izliyor. Kardeşlerim falan hani ses yapıyor. Bilmem ne, yani uyaranlar da çok fakat ben bunu kafaya koydum. Yine akşam 9'da yattım fakat yine aynı sonuç. Ne kadar erken kalkmış olsam dahi bu sefer de bir değil de hani 12'de falan uyumuşumdur tahminimce. Yine geç uyudum, onu hatırlıyorum da. 12 gibi falan uyumuşumdur. Fakat bu böyle maksimum bir hafta sürdü. Yani bir hafta boyunca akşam 9'da yatmak yani beni cidden zorluyordu. Fakat ikinci haftaların başında baktım ki evet, sanki vücudum böyle yavaştan artık melatonini daha fazla salgılıyor veya gereken vakitte salgılıyor gibi hissetmeye başladım. İkinci haftaların başlarında işte sabah 4'te kalkıyorum, hemen yürüyüş, kahvaltı, kendi uğraştığım bazı şeyler vardı bilgisayar üstünde, onlarla uğraşıyorum. Geri kalanında takılıyorum vesaire yapıyorum böyle. Akşam 9'da yatıyorum ve bu sefer artık hani 4 saat falan değil de 1,5 saat falan debeleniyorum böyle. 1,5 saat, 2 saat vesaire. Ben bunu toplam 27 gün boyunca yaptım. Yani bir aya hedefliyordum fakat 27 gün yapabildim. Yapabildim değil, yaptım. Çünkü daha fazla yapmak istemedim. Bana bir katkısı olduğunu düşünmediğim için bırakmıştım. 27 gün boyunca sabah 4'te kalkıp akşam 9'da uyudum. Fakat nasıl?
Amaç ne? Bu uyku düzenine alışmak da, öyle değil mi? Peki ben ne yaptım? Beynimi yeni bir şeye programladım. Ne yapmam lazım? Akşam 9'da uyumam lazım. Akşam 9'da uyuyabilmem için ne yapmam lazım? İşte yatakta olmam lazım. Gününü buna göre ayarlaman lazım. Akşam 9'da uyuyacaksan arkadaşlarınla buluşmaman lazım. Oyalayıcılarla takılmaman lazım. Sabah 4'te kalkman lazım. Hani kendim amaçladığım şeyler bunlardı. Bir hafta çok zorlandım. İkinci hafta da zorlandım. Ama üçüncü hafta çok daha kolaylaştı. Artık yeni düzenim buydu. Akşam 9'da uykum geliyor. Hani ciddi manada uykum gelmeye başlıyor ve çok daha rahat uykuya dalıyorum. Düşüncelerim daha da filtreleniyor. Bu şekilde beynim artık ciddi manada adapte olmaya başlamıştı ve ben tüm günümü buna göre bilinçsizce ayarlamaya başladım hani. Hani tak diye bu böyle demedim fakat buna evriliyordu sonuç ve bunu hissediyordum da. Aynı şekilde vücudum da buna göre tepkiler vermeye başladı. Ne oldu? Uykum daha erken gelmeye başladı. Sabah artık 4'te sanki normal uyanış vaktim oymuş gibi kalkmaya başladım. Hani böyle şeyler olmaya başladı. Peki bunu hayaline nasıl uygulayabilirsin veya isteklerine nasıl uygulayabilirsin? Çok basit. Artık hayatında onun var olduğunu bilerek tüm eylemlerini, tüm düşüncelerini buna göre programlarsın. Örneğin nedir? Yeni bir ilişki mi istiyorsun? Erkek arkadaş veya kız arkadaş mı istiyorsun? Tamam. Kız arkadaşın veya erkek arkadaşın olsaydı 1. Nasıl hissederdin? 2. Neyi nasıl yapardın ve yaparken nasıl hissederdin? Örneğin kız arkadaşın olsaydı yine de sosyal medyadan yeni kişileri ekleyip onlarla konuşmaya çalışır mıydın? Veya ne bileyim sahile veya kafelere gidip, bunu hepimiz yapıyoruz ister istemez, erkek veya kız kesmeye, bilmem ne yapmaya çıkar mıydın? Hani sadece soruyorum. Yine yapacaksan yine yap. <laughs> Eğer senin için bir şey değiştirmeyecekse. Fakat değiştireceğini düşünüyorsan yeni bir kız arkadaşın veya erkek arkadaşın olacağını, buna göre davranırsın. Buna göre eylemlerde bulunursun ve beynini bu yolla aslında ikna edebilirsin. Ne yapacaksın? Beynim, bundan sonra hayatımızda bu var ve bu yönde düşünmen lazım. Bu yönde hareket etmen lazım diye koşulluyorsun. Bir günde de olabilir, bir saatte de olabilir, bir ayda da bunu uygulayabilirsin. Belki bir senede bunu uyumlanacaksın. Çünkü eski koşullanmaların ne kadar büyük bilinmiyor. Yani kişiye bağlı olan bir şey. Fakat bunu bu yöntemle def edebilirsin ve yeni yazılımını bu şekilde güncelleyebilirsin. Yani üstüne yeni bir yazılım kuracaksın. Eskisini kaldırabiliyorsan kaldıracaksın fakat yeni bir yazılımı hemen kurman lazım. Anladın mı? Bilgisayar örneğinden gidelim hani.
Eski yazılımı kaldırırsın, yeni güncel yazılımı kullanırsın. Beynini de böyle yapacaksın. Bundan sonra hayatına ne istiyorsun? Yeni bir araba mı istiyorsun? Tamam, bak bu arada hiçbir sınır belirlemiyorum. En lüks arabayı da isteyebilirsin veya sana daha az lüks gelen, sadece sevdiğin bir araba da olabilir. Onu belirlersin. Tamam, bundan sonra hayatımda bu yönde bir araba var. Bunun bilincinde olacaksın. Anlıyorum, maddi olarak göremiyorsun, dokunamıyorsun, süremiyorsun. Fakat ben ne dedim az önce? Beynini buna göre programladığım vakit sana bir şekilde o sonuçlar doğacak. Başka bir imkanı yok. Bu ikinci veya üçüncü videomda da bahsetmiştim. Hani istediğim işi oturarak, gezerek, iyi bir miktarda para kazanarak ve hiçbir iş yapmadan nasıl hayatıma dahil ettim? Öyle davranıyordum. Sürekli onu imgeliyordum. Bu bir şekilde bu fırsat karşına bir şekilde çıkacak. Başka bir ihtimali yok. Kendi deneyimimi söylüyorum direkt. Hani oradan buradan duyduklarım vesaire de var. Fakat birebir deneyimlediğim şeyi kendim artık bildiğim için kendi üstümde uygulamak çok daha kolay. Sen de kendi üstünde uygula. Sen de kendi üstünde dene. Ben böyle bir tane kız arkadaşım mesela hayatıma dahil olmuştu. Bunu da anlattım fakat o videoyu gizlemiştim. Onun yeni versiyonunu çekeceğim. Videosunu. Yine bu şekilde hayatında beynini ne kadar güncellersen, ne kadar hayatını o şekilde yaşamaya başlarsan beynin buna adapte olacaktır. Fakat arka planda çalışan filtreleri de kapatman lazım. Nasıl? Örneğin yeni bir araba hayal ediyorsun fakat şu anda o yok değil mi? Peki nasıl buna göre davranabilirsin? Sadece örnek veriyorum. Araban olsaydı nasıl hissederdin? En önemli etken nasıl hissederdin? Çünkü sen her şeyi zaten hislerin için istiyorsun. Anladın mı? Yeni bir kız arkadaşı, yeni bir erkek arkadaşı, iyi bir vücudu. Niçin istiyorsun? Daha iyi hissedebilmek için istiyorsun aslında. Sen şu anda zaten iyi hissedersen bir şekilde sana o sonuç gelecektir. Sadece o imgeyi kullandığın için sana o imgeyi getirmesini istiyorsun. Örneğin ben diyelim ki ne diyelim iPhone istiyorum hani. iPhone 14 işte Pro Max bilmem ne istiyorum. Çok mu ütopik geliyor? 50 milyar, 60 milyar, 50 bin lira, 60 bin lira bir telefona verecek paran henüz yoktur. Tamam. Fakat bunu düşünüyorsun, öyle değil mi? Peki senin iPhone 14 Pro Max <laughs> bilmem neyin olsaydı, 50 bin TL'lik, 60 bin TL'lik telefon olsaydı kendini nasıl hissederdin? Not al abi. Böyle böyle hissederdin. Peki ona sahip olsaydın telefonda hangi uygulamalar hala var olurdu? Nelerin fotoğrafını çekerdin? Sokakta yürüyüşün değişir mi? Nefes alışın <laughs> değişin, verişin değişir mi?
İnsanlara nasıl davranırdın? Hissiyatın nasıl olurdu? Artık beynini buna göre programla. Örneğin şu anda belki Android telefonun var fakat iPhone 14 Pro Max istiyorsun. Tamam. Arka planını iPhone 14 Pro Max'e geçir. Yani ona benzer hani şeyler yap diyorum. Peki alarm sesini, zil sesini buna göre çevir. Sanki var hissiyatını ne kadar şey sana hissettirecekse onları yap. Bunları yaptığında yokmuş hissiyatına bürüneceksen de yapma. Sana korkutucu bir eylem olarak geliyorsa bunları yapma. Çünkü amacımız hissiyat yönünde. Hissiyatla da beynini programlayacaksın zaten. Ben ne dedim? Akşam 9'da yatıyordum. Buna alışık değil program. Bunu hissetmeye de programlı değil. Dön dolaş bilmem ne yap. Ne yaptım? Eylemlerimle, düşünce süreçlerimle 27. günde artık ben çok kolay bir şekilde akşam 9'da yatıyordum. Hani bir 15-20 dakika debelenip uyuyordum. Fakat sabah 4'te çok kolay bir şekilde kalkıyordum. Çünkü tüm hayatımdaki her şeyi buna göre ayarlıyordum. Sen de bundan sonra istediğin şeyleri buna göre ayarlamak zorundasın. Eğer bu kadar da istiyorsan. Fakat asla dediğim gibi zaman kısıtası koymuyorum. Bunu bir dakikada da yapabilirsin. Bir saatte de, bir günde de, bir hafta, bir ay, bir senede de yapabilirsin. Tamamen senin koşullanmalarına bağlı. Fakat bunu ne kadar kısa sürede yapabilirsen, yani şöyle yapabilirsin bu arada, kısa süreye çekebilirsin. En azından benim için şöyle çalışıyor. Hayatında bir anlam katabiliyorsam o şeye, anlamlı geliyorsa ve sonucunda bir anlam bulabiliyorsam çok kolay bir şekilde hayatıma direkt dahil edebiliyorum. Çünkü anlamı var benim için. Tüm her şeyi ben kendi iyiliğim için istiyorsam, iyi hissetmek için istiyorsam şu an illa maddi olarak dokunmama gerek var mıdır? Görmeme gerek var mıdır? Zaten hissiyatım için istiyorsam zaten şu anda da hissedebilirim. Zor bir şey değil benim için. Fakat senin için öyleyse kendine ne kadar inandırıcı şeyler yaparsan, beynini bu yönde eğitirsen o şekilde hayatında var olacaktır. Eğer erken uyumayı hissedemiyorsan, yeni bir kız arkadaş, erkek arkadaş olduğunu hissedemiyorsan not al. Ciddi manada bunu yap. Hani herkes üşeniyor biliyorum ama al kalem kağıt veya not defterine, bilgisayarın, telefonuna yaz. Kız arkadaşın olsaydı, erkek arkadaşın olsaydı neler yapardın? Hayatında neler değişirdi? Yürüyüşün nasıl olurdu? Nasıl hissetmeye çalışırdın? Yani nasıl hissederdin gündelik hayatında?
Neleri giyerdin, neleri kullanırdın, kullanmazdın, yapmazdın, sosyal medyan nasıl olurdu? Anladın mı? Konuşman değişir miydi? Hangi arkadaşlarınla görüşmeye devam ederdin? Nerelerde gezerdin? Buna eğer hissedemiyorsan beynini programlamanın diğer büyük yolu da bu şekilde olacaktır. Hissedip üstüne bir de bunları yaparsan zaten olabilecek en kısa sürede yaparsın. Bir de bunun anlamlı bir mahiyeti olduğunu düşünüyorsan, bunları neden istediğini biliyorsan, kim olduğunu biliyorsan emin ol bu çok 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 kolay bir şekilde hayatına dahil olacaktır. Bugünlük demek istediklerim bu kadardı. Kendine iyi bak, görüşürüz.